Dönemin ezasını, işkencesini, idamını, sürgününü yaşamış İnsanlar olarak o dönemin karanlık lideri, darbecisi, işkencecisi Kenan Evren'in hala devlet töreniyle defnedilmesini demokrasiye ve insan haklarına vurulmuş bir darbe olarak görüyoruz. Kapkaranlık bir dönemin mimarı Kenan Evren hala devlet başkanı sıfatıyla muamele görmesi kabul edilemez. Devlet töreniyle el üstünde Kenan Evren'in taşınmasını protesto ediyoruz, kınıyoruz. Böyle bir demokrasi anlayışı, böyle bir millet iradesi olamaz. Onun için hakkımızı helal etmiyoruz. Bu diktatörlerin, bu darbecilerin, kendisi milletin efendisi, milletin sahibi gören anlayışın bir daha bu ülkede yeşermemesi için, darbeci zihniyetin bu ülkede bir daha yer bulmaması için bugün aslında bir ibret alem olsun diye ortalıkta bırakılması gereken cenaze ne yazık ki Türk ordusunun elleri üstünde mezara taşınmak üzeredir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Darbeciye hakkınızı helal ediyor musunuz? Etmiyoruz. Hakkınızı helal ediyor musunuz?